Merhaba oyun severler. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Kusura bakmayın. Bir haftadır çok yorgun olduğum için size yeni videolar çekemedim ama yüz aboneye ulaşmamın şerefine yeni bir seriye başlıyorum. Injustice Gods Among Us. Oyunun konusu e, Superman zıvanadan çıkarsa ne olur? Superman eğer bir gün kötü olmaya karar verirse ne olur? Üzerine kurulu. Oyunun işleyiş şekli Mortal Kombat kafasında ilerliyor ki zaten Mortal Kombat'ın yapımcıları tarafından üretilmiş bir şey. Sürekli olarak pataküte birbirimize giriyoruz. Oyun paralel evrenlerde geçiyor. Buna başlamamın bir sebebi de doksanlı yıllardan beridir severek izlediğim Batman Animated Series'im ve bütün Batman'le ilgili animelerde neredeyse bütün diyeyim, e, dublaj sanatçılığı yapan Kevin Conroy'u geçtiğimiz günlerde kaybettik. Kendisinin çok karakteristik bir sesi vardı. Onu da buradan sevgiyle anıyorum. Gelin başlayalım. Evet, Lex Luthor aforizma kasmış. Sınırsız sayıda ünü, e, <laughs> evren olduğuna iddia edebilirim ama kanıtlayamam gibi bir şey. Dramatik müzik. Daily Planet yıkılmış. Metropolis yerle bir olmuş. Metropolis yok edildi. Milyonlar öldü. Nükleer bomba patlaması. Sağa sola amaçsızca ağır çekimde koşan polisler. Ne yapıyorsunuz? Radyasyondan koşarak mı kaçmaya çalışıyorsunuz? Hepsinin suratında bir asi... Neyse devamını getirmeyeyim ifadesi. Joker'in gülüşü gelir.
The nuke. Where'd you get it?
Nükleer bomba nereden buldun?
Want one?
Ne, sen de mi istiyorsun? Taklitçi yarası seni. Superman gelir.
Az sonra göreceğiniz üzere olay şu ki
I'm handling this.
önce Superman'e halüsinojen uyuşturucu vermiş. Lois Lane'i canavar gibi görmesini sağlamış. Lois Lane'in kalp atışlarını bombanın bünyesiyle senkronize etmiş.
Drugged me. Made me.
Lois de hamile. Lois'i canavar zannettiği için gerilip gerilip bir koymuş.
There's Krypton now, Metropolis.
Lois Lane ölmüş.
People you love tend to blow up.
Doğmamış çocuğu ölmüş.
Superman!
Lois'in kalbi durunca nükleer bomba patlamış. Bütün şehir ölmüş.
Eh. That's why I like you, Superman.
Seni bu yüzden seviyorum Superman.
You're much more gullible than...
Batman'den daha safsın. Süper Jim kendine hakim olmakta zorlanıyor.
You think you can have a family.
Ailen olabilir zannettin.
That locking me up will magic.
Beni içeri tıkmanın beni iyileştireceğini düşündün. Ve onların güvende kalacağını.
And they'll be safe. So big.
Çok büyük, çok aptalsın.
Dumb. <laughs> Now run along, so I can break out of here.
Şimdi bas git. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım.
I've got lots of planning to top this.
Bunu geçecek bir şeyler planlayacağım.
That's enough.
Bu kadarı yeter Superman. Yeter, senin babandır.
I know it's soon, but
Biliyorum biraz erken olacak ama sence yeniden birilerini sevebilecek misin?
maybe you won't kill.
Belki bir sonraki aileni öldürmezsin. Ciğer sökmece. Yani muhtemelen kalbini söktü ama ciğer demek kulağa daha güzel geliyor. Injustice, Gods Among Us, adaletsizlik, tanrılar aramızda. Bu paralel farklı bir evrende olmuştu. Şimdi görecekleriniz tamamen bambaşka bir evrende oluyor. Yani karakterler aynı, dünyalar, alemler farklı. Superman Ares'le, savaş tanrısıyla dövüşüyor. Green Lantern Sinestro'yla savaşıyor. Gördüğüm en gereksiz ve saçma D C karakteri olan Shazam de Black Adam, Kara Adem'le savaşıyor. Sucu adam Aquaman ve seksilerin Wonder
Aquaman, let's wrap this up. I've got to get to the watchtower.
Ares'i yakalıyorlar.
Throw something else at us.
Doomsday, Superman'in en güçlü düşmanlarından bir tanesi. Doomsday kıyamet günü demek. Düşünün yani, o kadar fantastik bir yaratık.
Should have been a combined assault.
Clark sometimes forgets he can't do everything himself.
Öte yandan Justice League'in uzaydaki üssü Watchtower'da aksiyonlar aksiyonlar.
You're interrupting tonight's entertainment, Raven.
Solomon Grundy denen zombi
I detest violence, Luthor.
Cyborg'la kapışıyor. Lex Luthor savaş zırhını giymiş Kryptonitli Superman'le savaşırsa diye. Raven ve Nightwing Bane'le kapışıyor. Kedi kadın ortada seksi seksi geziyor.
You have his mess cleaned up by now.
Name's Cyborg, not Miracle Worker.
Nightwing to Batman, you there?
Bu arada Nightwing dediğimiz vatandaş Batman'in yardımcısı olan ilk Robin.
After I check out Arkham, bust him out.
Sonradan yardımcılığı bırakıp kendisi de süper kahraman oluyor ve yerini başka Robin'lere
Be there soon, Dick.
Keeping a close eye on him, Batman, just like you said.
bırakıyor. Batman'i yardıma çağırdılar. Batman dedi ki dur hele bu karmaşanın ortasında önce bir Joker'i kontrol edeyim. Bir o eksik çünkü.
What in the hell? What is that?
Bu bir tuzağını fark etti. Her zamanki gibi fantastik icatlarıyla bu bir tuzağını etkisiz hale getirdi ama <laughs> Joker bunu nasıl yaptı?
How'd Joker do this?
O yapmadı.
The real trap
Gerçek tuzak arkamızda.
is behind us.
Kimdir? Deathstroke.
Clever.
Lex Luthor kendisine Batman'e harcaması için para vermiş. Kendisi zaten bir paralı asker ve kiralık katil. Aslında bu vatandaşla oynamak oldukça keyifli ama oyunun ilk düşmanı diye fazlaca kolay yapmışlar.
You're Luthor's pet now, Deathstroke?
Göreceksiniz, çok zorlanmadan halledeceğiz kendisini.
Money's green, and as a bonus, I get to kill Batman.
Hoyda bre. Bu oyunda böyle bir olay var. Dövüştüğünüz alanın en kenarlarına gittiğiniz zaman belli alanlarda vatandaşları e, level'dan level'a dayak atarak zıplatabiliyorsunuz. Ve bu bayağı bir canlarını götürüyor. Aynı zamanda böyle gördüğünüz gibi fırlatma ya da öteleme hareketleri var. Çevrenizi kullanabiliyorsunuz. Fark ettiğiniz üzere sürekli olarak çevreyi kullanarak adama bayağı bir zarar verdim dövüşün başından beri. Mesela şimdi kendisini şöyle bir bir seyahate daha çıkaracağım. Herkes ne kadar arkadaş canlısı. Bu level böylece biter.
Sorry, Deathstroke. No bonus for you. Batman to Watchtower. Come in. Nightwing.
Yavrum senin gücün ona yeter mi? Seninki de yetmez Green Lantern'cım. O belki biraz.
Shazam!
Shazam nedir Allah aşkına ya? Ve D C evreninin en gereksiz adamı. yirmi birinci yüzyılda inatla ok kullanan adam.
Green Arrow, what was that? Thunder of the gods, Flash. Thunder of the gods. What does that make us?
Ya ne yapacaksınız buna karşı şimdi?
The poor slobs who clean up the mess.
Now, if there are no further interruptions.
Took me almost two minutes to break your encryption. Nice work.
Bane.
Evet, hadi gelin şimdi biraz da Bane'le kapışalım.
Tiempo para esto.
Benimle ya İngilizce ya da Türkçe küfürleş oğlum. Niye İspanyolca konuşuyorsun? Gene çevreyi kullandım fark ettiyseniz. Gel buraya. Gel buraya. Gel abi. Gel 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 gel. Gel seni diğer bölüme uçurayım. Bundan kaçmak mümkün tabii. Gördüğünüz gibi o da bize karşı çevreyi kullanabiliyor. Gel abisi. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben size sadece hani e, görsel şov olsun diye yapıyorum. Adamı nükleer reaktörün içine koyduk. Gene de sağ çıktı. Gel abi. Lazer var, yen mi? Yenmiş. Oo, o da bizi uçurdu. Ava giden avlandı. Neyse, amaç sizin bunları görmeniz de önemli değil. Ama bu saatten sonra bir de tabii böyle bir şey var. Bu alt köşelerde gördüğünüz power barların hepsi doluyken onları kullanarak karşınızdakini çok güzel bir şekilde harcayabiliyorsunuz. Gel böyle. Gel.
Vay, kurtuldu. Ona kimin ihtiyacı var?
I will break the bat.
I don't break.
Valla istediğin kadar bu Clash'e girebilirsin Bane'cim. Clash'lerde ekstradan hasar verebiliyorsunuz ya da canınızın bir kısmını kazanabiliyorsunuz. Yeter ki şu alt köşedeki power barlarınız dolu olsun.
Bane, Catwoman, Grundy. You're all alone, Luthor.
Herkesi hallettim, bir tek sen kaldın diyor. Dahiler çoğu zaman
Psychopaths like you.
Do hero types are all alike, even less imposing close up.
yalnızdır. Hayır, psikopatlar yalnızdır. Siz kahramanlar yakından daha da az tehdit edici ve etkileyicisiniz diyor.
You're testing my patience.
Bu arada böyle e, dövüş aralarında mini oyunlar var. Bunları becerebilirseniz karşınızdakinin canını bayağı bir dövüşten önce azaltıyorsunuz. Beceremezseniz o sizinkini azaltıyor. Yalnız oyunda bir e, sıkıntı var ve bunu bir türlü düzeltmediler. Eğer siz en başından atanmış tuşların yerini değiştirirseniz bazen gösterilen tuşa bassanız bile dediğinizi yapmayabiliyor.
Time to teach you humility.
Gördüğünüz gibi önden yeterince harcadığımız için canı bayağı bir azalmıştı. Oo, boşa atladık. O da bunu değerlendirdi. Böyle mi olduk şimdi? Bir şeyler fırlatacaksak ben de fırlatırım. Ve Lex'in canı buraya kadarmış.
Try this on, genius.
Bunu dene dahi çocuk.
Superman.
Superman rapor ver.
It's done. The others are mopping up. I'm taking Doomsday into deep space. Make sure it's very deep space.
Doomsday'i uzayın derinliklerine sürüklüyormuş. Derin olduğundan emin ol dedi.
What's that?
It's the none of your damn business alarm.
Bu nedir? Senin seni alakadar etmez alarmı diyor. Ve o da nedir? Nükleer silah.
Radiological.
Bu evrendeki Joker de nükleer silahla ortalığı dağıtmaya çalışıyor.
I can see that Justice League fails, kills millions,
Gazete manşetlerini görebiliyorum. Justice League başarısız oldu. Soytarı herkesi öldürdü.
Gave him a nuke?
Ona nükleer silah mı verdin?
dies, and Superman's beloved city is vaporized.
Kahramanların hepsi ölür.
I console the masses by offering to rebuild it in my own image.
Superman'in şehri yok olmuş olur. Ben de paramla insanlara yardımcı olur. Şehrin yeniden yapılmasını sağlar.
This is Batman.
Kahraman olurum falan filan zıttırı bir senaryo.
Code Red. Everyone to these coordinates, now!
Baldy said remember to...
Mark Hamill'in Joker'i seslendirmesine bayılıyorum.
There we are.
Mister J, it works!
Bu arada Mark Hamill kim derseniz Luke Skywalker.
Uh-oh.
Back to the van, Harley.
Karavana dön Harley.
Talk.
Yarasayla benim konuşmamız lazım.
Go.
Şimdi kadına şiddetin ne gereği var kardeşim?
No one likes to
Niye böyle yapıyorsun? Sırf bunun için seni çok kötü döveceğim.
Batman. My coeur de coeur, my pomme de frite. I knew that ape Deathstroke couldn't kill you.
Name okumayı bırak Joker.
Too bad for you.
Why so jumpy? I merely took it off standby.
Neden bu kadar gerginsin? Sadece bekleme modunu aldım.
It's this button you've got to worry about.
Asıl bu tuştan korkman lazım.
There they are. Keep him talking.
Oradalar. Onu konuşturmaya devam et Bruce.
Don't wait for us, Barry. Go!
Bizi bekleme Barry. Sen önden yardır.
You push that button and eight million die.
O tuşa basarsan sekiz milyon kişi ölür.
Eight million and two.
sekiz milyon artı iki bebeğim.
I was going to enjoy the fireworks from a safe distance.
Ben havai fişekleri uzaktan böyle güvendiğim mesafeden izleyecektim ama sen de buradaysan.
Now that you're here, what say we have one last dance?
Hadi son bir dans edelim seninle. Dramatik müzik, gerginlik, beklenti, ağır çekim. Ahanda boyut değiştirdiler. Paralel evrene geçtiler.
What the hell's the matter with this thing?
Bu şey niye çalışmıyor?
This is somehow your...
Bir şekilde senin suçun bu.
Metropolis.
Burası Metropolis ama
Maybe I was too sentimental before.
çok duygusal davrandım.
I'll be fine without you.
Sensiz de yaşayabilirim. Gel lan buraya. Gel buraya.
Try again.
Aa, size şeyi göstereyim. Batman'in özel saldırısı neymiş? Bu arada bu power barlar siz hani özel hareketleri yaptığınızda ya da dayak yediğinizde doluyor. Biraz dayak yiyelim. Vur abisi. Biraz daha vur. Ha, Joker'inkini de görmüş olacaksınız bu sayede.
Wakey, wakey!
Uyan uyan. Vur abi bir tane daha. Teşekkür ederim. Ama bu kadar yeter. Batman'in saldırısı da bu şekilde oluyor. Hadi kaldığımız yerden devam edelim.
Open wide.
Gel hacım.
Smile.
I am smiling.
Yani ne yapacaksın yani o kadar? Ondan ne kazanmayı ümit ediyorsun Joker'cim? Hani kaybetmemek için bu kadar aynı anda bütün tuşlara basmaya gerek var mı? Oo, güzeldi ama benim sıram. Hoşça kal.
Now stay down.
Olduğun yerde kal. Otur dedik.
And keep quiet.
Ve sessiz kal. Terörle mücadele timleri geldi. Eller yukarı. Ama eller yukarı dedikleri adam Joker değil biziz. Eller yukarı dedim seni yarasa ucube. Ya da öldürürüz seni.
Now that's funny.
İşte bu komik. Batman'de bir hasi... Neyse gene küfretmiyoruz ifadesi. Ama Batman bu. Boru mu? Dramatik bir şekilde ortadan kaybolur. O arada Joker de kaçar.
Amateurs. Next time, wipe your drive.
Evet, bu videonun burada sonuna geldik diyelim. Umarım yeni seriyi ve bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve hepsinden önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü hala abone sayım istediğim seviyelerden çok uzakta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.